İdris Aleyhisselam değil mi de şeylerin, terzilerin piri?
Ara, ara, İdris Aleyhisselam Enki'dir. Enki olduğu bugün tespit edilmiştir. Enki'nin tek tanrılı dinlerde, bu tanrılar tek tanrılı dinlerde ya e, peygamber, Enki gibi, Enki'nin İdris peygamber şekline dönüşmesi, peygambere dönüşmüşlerdir, veli olmuşlardır ya da cin veya melek şekline dönüşmüşlerdir. Muhakkak kendilerini ta şey yapmışlar.
Bir yer bulmuşlar.
Muhakkak bir yer bu. Cebrail mesela Nergal'in bir eşitidir. Ceb aman e, Azrail. Sıcak yaz güneşi tanrısı, ölüm tanrısı, yer altına insanları götüren tanrı Nergal, yani Mars diğer adıyla Mirrih, Azrail'in kendisidir. Bizde Azrail olmuştur.
Hocam Hızır nedir?
Ha, Hızır Temmuz'un kendidir.
Temmuz'un kendisi değil mi?
Çünkü yeşilliklerle ilgilidir. Ve diyor ki senede bir defa Hızır ile İlyas ve buluşurlar.
Hıdrellez.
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 Hızır ile İlyas bir araya gelir. Hızır ile İlyas'ın bir araya gelmesi zaten bitki tanrısı ile güneş tanrısı bir arada düşünülmüştür.